Herkese yeniden merhaba, ben Lale Çorumlu, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün haşhaşlı çörek tarifini paylaşacağım sizlerle. Böyle mayalı hamurdan yapacağız. Çok güzel puf puf bir çörek tarifi. Hemen ben malzemeleri saymak istiyorum. İlk önce hamurumun malzemelerini sayacağım. Burada 5-6 su bardağı kadar un var. En son ne kadar gittiğini söylerim. Çünkü işte sıcaklığa göre, ununuzun markasına göre, her şeye göre değişiyor. 1 su bardağı su, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı kuru maya, böyle 1,5 yani 1-2 yemek kaşığı kadar da şeker kullanacağım ben hamurum için. Haşhaş yani içi için de bu satılan haşhaşlar marketlerde bulabilirsiniz. Onlardan kullanacağım ben. Kurusu varsa kurusunu da böyle tavada biraz kavurduktan sonra yağ ekleyebilirsiniz kurusuna da. 1,5 su bardağı kadar haşhaşım var. Yine 1 su bardağı kadar sıvı yağ kullanacağım. Bir kısmına şeker koyacağım. O yüzden burada da 3 yemek kaşığı kadar da şekerim var içi için. Ben şimdi bunun yarısını şekerli yapacağım. Çok şekerli değil, böyle çok tatlı bir şey olmayacak. Yarısına da hiç şeker koymayacağım. Öyle de çok lezzetli oluyor. Şimdi ben hemen bu arada su ve sütüm ılık. Her zaman mayalı hamurlarda yaptığımız gibi onları ılık kullandım. Suyumu ve sütümü ekliyorum. Sonra şekeri ekliyorum hemen bu aşamada. Şeker çünkü her zaman söylüyoruz mayayı aktifleştiriyor. Ve bu aşamada böyle işte 2, 3, 5 dakika kadar bekleyebilirsiniz. Mayanın hafif kabarması için daha güzel olacaktır. Maya böyle hafif, maya taneleri hafif kabardığında artık diğer malzemelerimi ekleyebilirim. Bir su bardağı yağım vardı, sıvı yağ, onu ekledim. Ve unu ekleyeceğim. Onu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Böyle hafif ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Hamurum tamam. İyice yoğurdum. Zaten içinde yağ olan bir hamur olduğu için böyle elinize çok yapışmadan hamuru kurtarabiliyorsunuz. Şimdi hamuru, yani 5,5 su bardağı kadar un gitti bu arada. Hepsini kullandım. Streç filmin ağzını kapatacağım. Tüm böyle mayalı hamurlarda olduğu gibi onu ılık, konforlu bir yere koyacağım. Böyle çok rüzgar almayacak, soğuk olmayacak. Biraz konfor seviyor bu hamur. Mayalı hamurlar zaten genelde. Onu şimdi ben kenara koyacağım. Streç filmin ağzını kapatacağım. Bir saat, yani en az bir saat kadar mayalanacak. Böyle bir hacmi 2 katına kadar çıkacak. O sırada da ben haşhaşın sıvı yağını Ekliyorum. Bir bardak kadar sıvı yağım vardı haşhaş içinde. Şeker eklemeyeceğim. Çünkü yarısını şekerli yapacağım. Yarısına şeker koymayacağım. O da beklerken yağla böyle güzelce bir özdeşleşsin istiyorum çünkü. Bu arada bütün malzemeleri yarıya indirebilirsiniz. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, haşhaşı yine bir su bardağına indirebilirsiniz. Bu malzemelerden bir iki tepsi kadar belki daha fazla çıkacak. Ben çünkü bugün bunu yapıp böyle komşularımla paylaşacağım, onlara dağıtacağım. O yüzden de fazla fazla yapıyorum. Bütün ölçüleri yarıya indirirseniz yine çok güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Bir saat geçti. Hamurum çok güzel mayalandı. Şöyle 2-3 katına çıktı. Şimdi artık katlama aşamalarına geçeceğiz. Onun için ben hamuru ikiye böleceğim. Zaten bu hamurdan rahat bir iki tepsi çörek çıkıyor. Şimdi ben direkt bu hamuru ikiye bölüyorum. Böyle çok güzel yumuşacık bir hamurumuz var. Ve bunu kenara alıyorum. Şöyle hafif düzelttikten sonra bunu da 6 bezeye böleceğim. Şöyle elimde onları da yuvarlıyorum. Çünkü onları birazdan açacağım. Hamur zaten yağlı, ihtiyacınız olmayacaktır ama isterseniz böyle bir kaseye yağ da koyup onunla devam edebilirsiniz. Merdaneye gerek bile duymayabilirsiniz. Yani elle bile açılan çok güzel bir hamur. Evet, şimdi bu 6 bezeyi ister merdane ile, isterseniz şöyle elinizle yaklaşık tabak büyüklüğünde, bir tatlı tabağı büyüklüğünde açabilirsiniz. Ve her katına içine bir bardak sıvı yağ döktüğüm 1,5 su bardağı kadar haşhaştan koyacağım. Şöyle elinizle en güzeli, elleri bulaştırıp en eğlencelisi, en kolayı haşhaşı iyice yaymak. Diğer bezeyi de alıyorum. Onu da hemen hemen yaklaşık aynı boyuta getirip şöyle elinizle de açarak devam edebilirsiniz. Üzerine koyuyorum.
Altı bezemi üst üste koydum. Aralarına bu haşhaşlı harçtan sürdüm. Şimdi onu açabildiğim kadar açacağım. İsterseniz elimle, isterseniz merdane yardımıyla açabilirsiniz. Biraz büyüteceğim, incelteceğim. Şimdi yırtıldı, oradan koptu, buradan koptu, hiç önemli değil. Zaten şimdi biz onu katlama işlemine devam edeceğiz. Şimdi benden tarafta olan kenarını alıp şöyle ortaya doğru katlıyorum. Aynı işlemi karşıdaki kenar için de yapıyorum. Sonra şu kalan kenar kısımları, sağ ve soldaki kenarları da hafif içe katlıyorum. Yani eşit kalınlıkta olması için böyle kat kat katmer gibi bir hamur elde ediyoruz. Şimdi onu tekrar ben merdane ile açacağım. Biraz daha şöyle incelteceğim. Özellikle dikdörtgen şekline getiriyorum onu. Şimdi bu dikdörtgenden şöyle iki parmak kalınlığında şeritler keseceğim. Çok ince olmasın, çok kalın da olmasın. Şeritlerim tamam. Şimdiki işlem şu. Bu böyle bükme diye de tabir edilen bir aslında katlama, hamuru katlama şekli. Önce şöyle kendi çevresinde bir döndürüyorum. Bir elimle dışa doğru, bir elimle içe doğru. Sonra şöyle üç parmağımın çevresinden şöyle doluyorum ve katladığım yerleri ortasına getiriyorum. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şöyle bu şeridi aldım. Şöyle kendi çevresinde bir doladım. Döndürdüm. Büktüm. Sonra şöyle üç parmağımın etrafına iki kere sardım ve şu son parçalarını, kenarlarını içeride hafif bir katladım, gizledim. Böyle bir şekil elde edeceksiniz. Ve tepsime onları diziyorum. Şöyle kaç kat olduğunu da görebilirsiniz. Kat kat. Çok lezzetli bir haşhaşlı çörek olacak.
İlk tepsim hazır. Böyle bükme şeklinde yaptım bunu. Bundan da yaklaşık kaç tane çıktı? Bir 11 tane çıktı. Şimdi ikinci tepsime geçiyorum. Bunu kenara aldım. Kalan hamurumu alıyorum. Böyle çok güzel bir hamur. Puf puf gerçekten. Bu hamurla daha, yani bu malzemelerle çok güzel puf poğaça da yapacağız. Açma da yapacağız. Böyle çok malzemeler tam kıvamında, bir sürü poğaça açma yapmak için çok uygun bir hamur. Diğer boş tepsimi de alıyorum. Şimdi bu hamurumu da isterseniz merdane yardımıyla, isterseniz elinizle yine açabildiğimiz kadar açıyoruz. Böyle ben bayağı bir tepsi büyüklüğünde büyüttüm onu. Zaten çok kolay açılan çok güzel bir hamur. Kalan haşhaşımın içerisine de şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. İsterseniz bu miktarı arttırabilirsiniz. Bu arada ceviz de ekleyebilirsiniz. Ceviz de çok yakışıyor bu tarife. Tabii bunu yaparken diğer tepsim de böyle bir 20 dakika, bir yarım saat mayalanması için kenarda. Buna da aynı şekilde bir tepsi mayasını uygulayacağım. Şimdi şekeri ekledim haşhaşıma. Yine haşhaşımı tüm hamuruma yayacağım. Burada isterseniz hamuru bezelere bölüp kat kat da yapabilirsiniz. Ben şimdi tamamını yayacağım ve sonrasında kesip üst üste yığacağım onları. Şimdi hamurumu bölüyorum. 4'e bölebilirsiniz. 8'e bölebilirsiniz. Ben şöyle iyice bir kat kat olmasını istediğim için 8'e böleceğim. Ve bütün bu parçaları üst üste getireceğim şimdi. Yine elimde böyle kat kat bir hamur var. Onu yine böyle elimle güzelce açıyorum. Tekrar şöyle bir katlayacağım. Ve artık bundan sonra katlamadan hamurumu büyüteceğim. Hamurum tamam. Böyle ne çok ince ne çok kalın. Yani 1-2 santim kalınlığında açtım. Şimdi yine onu aynı şekilde böyle iki parmak genişliğinde şeritlere kesiyorum.
Evet, bu arada çocuklarınıza da yapabileceğiniz güzel bir tarif. Çünkü böyle hamurla uğraşmak her zaman bana çok iyi gelmiştir. Hem onun mayalanması, hem onu böyle yoğurmak, mıncıklamak, onunla uğraşmak. Şimdi bunları da aldım. Bunlar da böyle kat kat oldu. Aldım şeridi elime ve şöyle kendi etrafında döndürüyorum. Döndürdükten sonra herhangi başka bir işlem uygulamadan direkt tepsime koyuyorum. Tüm şeritlere aynı işlemi yapacağım. Bu arada isterseniz rulo da yapabilirsiniz. Rulo şeklinde bu en son üst üste koyduktan sonra yuvarlak şekilde açıp onu rulo yapar gibi döndürüp sonra böyle onda 3-4 parmak kalınlığında kesebilirsiniz. Bu arada bu uzun olanları elinize aldıktan sonra şöyle ikiye katlayıp da çevirebilirsiniz. Daha da fazla kat elde edebilirsiniz böylece. İkinci tepsim de hazır. Böylece iki farklı teknikle haşhaşlı çöreklerimizi yapmış olduk. Şimdi onlar böyle bir 20 dakika yarım saat kadar tepsi mayasını alacaklar. Ondan sonra önceden ısıttığım 200 derecelik fırında, alt üst ayarda ısıttığım fırında böyle bir 20 dakika yarım saat arasında pişecekler. İsterseniz üstlerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz ama ben sürmüyorum, tercih etmiyorum. Böyle oldukça güzeller. Fırından sonra tekrar görüşeceğiz. Haşhaşlı çöreklerim hazır. İki tepsim de fırından çıktı. Böyle mutfağım yine çok güzel koktu. Böyle kat kat katmer gibi oldular. Şöyle de bir göstermek istiyorum içerisini de. Gerçekten çok eminim beğeneceğiniz, pişman olmayacağınız bir tarif. Umarım denersiniz, beğenirsiniz. Yorumlarınızı videonun altındaki yorum bölümünde yazabilirsiniz. Lale Çorumlu hashtag ile paylaşabilirsiniz fotoğraflarınızı. Ayrıca laleçorumlu.com'da bütün malzemeler, yapılış, her şey yazılı olarak olacak. Diğer videolarda, diğer tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.